Evet, herkese merhabalar. Bu güzel çarşamba, pardon perşembe sabahından <laughs> günleri karıştırırken ben. Bu günleri karıştırmak da nedense böyle çok övünülecek bir şeymiş gibi söylüyor. Ay çok günleri karıştırıyorum, hiç zaman algım kalmadı. <laughs> E iyi, ne yapalım yani zaman algın kalmadıysa. <laughs> Gereksiz bir şeye, tribe giriliyor ya, ona çok gülüyorum. Neyse, bu podcast'i giriş gibi yapacağım. Sonra dört bölüm şeklinde ilerleyecek. Bunu dört bölüm takip edecek yani bu podcast'i. Bu dört bölümde ne bekleyecek bizi peki? Bir dili öğrenirken e, dört yetenek öğreniyoruz bildiğiniz gibi. Yani okuma, yazma, dinleme ve konuşma. Yani bu dört e, ayrı yeteneği kullanarak bir dilde kendimizi ifade ediyoruz. İşte bu her yeteneğe ben İngilizce'de nasıl çalışmalıyım? Çok böyle oturup saatlerce çalışmak yerine sadece günde yarım saatimi bile ayırarak aslında çok daha verim alarak çalışabilirim. Okumayı nasıl yapmalıyım? Dinlemeyi nasıl yapmalıyım? Konuşmaya nasıl çalışmalıyım? Ve yazmaya nasıl çalışmalıyım gibi. Her yeteneğimiz farklı seviyelerde olabilir bu arada. Konuşma yeteneği zaten bir tık daha geç gelir. Bir dinleme aynı şekilde farklı olabilir. Yazma, mesela benim yazma yeteneğim kötüdür. Sizin de farklı yetenekleriniz farklı durumlarda olabilir. Bu gayet normal. Doğru teknikler kullanarak çok daha az zamanda çok daha fazla iş yaparak, beynimizi aktive ederek, stimüle ederek çok daha kalıcı bir öğrenmeye ulaşabiliriz. Oturup sadece bugün kelime çalışıyorum deyip kelime çevirisi yapmak mesela çok boş bir aktivitedir. Bütün öğrenme dediğimiz nedir? Bütün yetenekleri, mesela bir yeteneğe çalışırken bile ben bugün reading çalışıyorum. O okumanın içine bütün yetenekleri dahil etmeye çalışarak ilerlersek bir yeteneğe odaklandığımızda bile bütün yetenekleri de yanımıza çekmiş oluruz. Hep el ele tutuşuruz böyle <laughs> bütün yeteneklerce. Reading, listening, writing ve speaking böyle el ele tutuşur. Böyle bir kutu kutu pense circle'ı yaparız ve döne döne bu dili öğreniriz. <laughs> Ya mesela o kutu kutu pense yaparken ilk deriz ki kutu kutu pense elmamı yerse, mesela reading işte arkasını dönse. Reading arkasını döndükten sonra o reading çalışması için de bütün diğer yetenekleri de arkasını döndürüp circle'ı böyle tam tamamlayıp bir çalışma gerçekleştirirsek bu <laughs> çalışma çok daha kalıcı olacaktır arkadaşlar. Bunu deneyimlemenize yardımcı olmak için önümüzdeki bölümlerde nasıl daha verimli çalışabiliriz bundan bahsedeceğim. E, o yüzden şimdi reading'ten başlayalım bakalım. Sizi <laughs> reading bölümüne doğru alıyoruz o zaman. Ben de bazen diyorum ki ya bu, bu aptal analojileri nasıl yapabiliyorum? Ya analoji dediğimiz şey şudur bu arada. Soyut bir kavramla somut şeyler arasında böyle bağlantı kurmaktır. Ve ben bu işi nedense çok iyi yapıyorum bence. Yani belki siz iyi olmadığını düşünüyor olabilirsiniz ama bence yani ne alaka şimdi kutu kutu pense. Bu da bir yetenek yani arkadaşlar. Ben yeteneğimi alıyorum ve diğer bölüme doğru gidiyorum. See you there. Bye bye.